Ben ikinci sınıfa girmek istiyorum. Hemen kaydedin beni. Yoksa bu da nüfus kağıdım.
O elindeki ne? Ver bakayım.
Bıçak. Faydası olsun diye getirdim.
Sen Hüseyin, eşkıyalığa mı soyundun?
Ver bakayım nüfus kağıdını. Aa, sen daha çok küçüksün yavrum. İkinci sınıfı yapamazsın. Hadi sen şimdi git, bir dahaki seneye gelirsin. Olur mu?
Ne olur be amca. Hem ben okuma yazmayı da biliyorum.
Hadi oradan be, sen daha adını bile yazamazsın.
Vallahi billahi adımı yazmayı biliyorum ben.
Hadi oradan, bu sakala rağmen ben bile yazamıyorum. Sen nasıl yazıyorsun?
Yazarım diyorum. Vallahi yazarım.
Demek okuma yazmayı öğrendin. Pekala. Oku bakalım.
Hadi be sen de okunur mu?
Bal gibi okunur. Hüseyin yazdım oraya.
Hiç de değil. Hüseyin öyle yazılmaz. Şuna bak. Hem okuma yazma bilmiyor hem de beni imtihan ediyor.